Evet değerli seyircilerimiz, bana hoş geldiniz. Ee, normalde e, terapinin gizli kalması gereken bir şey olduğu söylenip durulur. Hasta hakları falan filan. Ben tam tersine inanıyorum. Bütün hastalar göz önünde olmalıdır. Ee, bütün sıkıntılı insanları bundan sonra bizzat karşınıza getirip onlarla terapi yapacağım. Evet, yanımda sorunları olan bir arkadaşım var. Ee, çok uzun süredir kalem dolduruyor. Böyle bir rahatsızlığı var. Bu yüzden geldi bana. Bu kalemleri bırakamıyorum dedi. Gel beraber dolduralım dedim. Seninle bir oyun oynayalım dedim. Buyurun. Ne sıkıntınız var böyle? Niye böyle oluyor? Size hemen ben bir ilaç yazayım. İlaç yazabilir misiniz biriniz?
Burada hemen oluyormuş.
Hemen ilaç yazıyoruz tabii ki ya.
Ne anladın ya benden? Dur bir anlasaydım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, bütün akıl hastalıkları böyledir sayın seyirciler. Bir bakışta anlarsın. Hemen belli eder kendisini. Ben yani en azından şeyden hareketle söylüyorum. Mesela bugün internete giriyorsun. Açıyorsun mesela Instagram'a. Birkaç maddede, ki o madde böyle yedi sekiz yüz milyon insanı kapsıyor. Bir anda diyorsun ki e, aa bende bipolar var diyorsun mesela.
Sizi
Ben de Instagram'a baktım ve diyorum ki sizde bipolar var.
siz de ya çok meşhursunuz.
Hı.
Instagram'dan buldu benim hanım sizi ya.
Evet, ben Instagram'da her gün beş on bin kişiye teşhis koyuyorum. on on beş binine de ilaç yazıyorum. Hani ilacım teşhisimden fazla. Bir şeyin yok mu? Olsun. Kullan şunları. Şimdik. Adettendir diyelim, biz sizi bir dinleyelim. <laughs> Ne oluyor yani? Bu kadar kafaya takacak ne yaşıyorsunuz ya?
Ya ben sanki her şeyi çok kafaya takıyorum.
Çok mu kafaya takıyorsun? Birçok insan böyle bence bu arada. Emin misin bir sıkıntı olduğuna?
E, ilaç veriyorsun ya bana işte belli ki bir sıkıntı.
İlaç başka bir konu. Bak, terapi, ilaç.
Hı.
Seni bu ikisinin arasına alacağım. Sen bu arkamızdaki gibi sıkışacaksın. Böyle seni uzatacağız biraz. İnce uzun yapacağız. Sonrası yağ gibi akıp gideceksin. Zaten en sonunda da kara toprak hepimizi <laughs> bekliyor. Bu kadar abartacak da bir şey yok diye düşünüyorum sayın seyirciler. Ben bir yazayım. Her şeyi kafaya takıyorsunuz.
Ben bu kalemi sizin kaleminizden kullanabilir miyim?
Bak bunu düzelteyim mi?
Hı.
Her şeyi değil, sanki çok şeyi gibi geliyor bana.
Ha, dur. Sanki
Her şeyi çok şeyi. Ama bak dur.
sanki evet.
O çok şey her şeye döndü gibi bu ara. Bak bak bak.
Sanki çok şey.
Sen söyleyince açtın.
Her şey.
Beni ne güzel açtın ya.
Abi ak- akıp gideceğiz ne dersen de bana.
Size sen diyebilir miyim hocam? Hocam diyebilir miyim?
Hocam hocam bırakın bu işleri. Ee, bu arada e, Cem Bey'i önümüzdeki çarşamba akşamı Kanal D'de izleyebilirsiniz. Ee, ben size sürpriz olsun istedim. Hakkınızda bir dizi yaptım. Ee, on bölüm yazdım ilk görüşmemizden sonra. Sizin de onaylayacağınızı düşündüğüm için verdim gitti. Sürpriz olsun istedim.
Bu ne amına kodum ki benim, benim özel hayatım var mı orada?
Sen niye özel hayatın olsun? Bunu bir şey söyleyeceğim. Sizi özel hayatlarınız olduğuna kim inandırdı ya bu kadar? Nereden çıktı bu özel hayat?
Nasıl bayağı ben mi olacağım dizide? Ben, yani be, be-
Adını adını değiştirdik şimdi. Kimse anlamaz sen olduğunu da. Gerçi ben söyledim artık herkes biliyor o ayrı. Çünkü ben hasta gizliliğine inanmıyorum. Bütün hastalar ortada olmalı. Ya inanıyorum ben. Siz de böyle kendini meydanlara atan ilk hasta olacaksınız benim sayemde. Siz de bana bir ilaç yazmak ister misiniz? İsterseniz siz de bana karşılıklı birer ilaç yazalım.
ben ama uzman değilim ki siz yani sanırım çok uzmansınız bu konuda. Ben uzman olmadığım mesela ben bundan çok rahatsızım.
Yani bir
Benim rahatsız olduğum şeylerden birisi de bu.
ne? Uzman olmayan insanların konuşması.
Herkesin aşırı çok şey biliyor olması beni delirtiyor. İnanamıyorum. Bir şey yapmıyorum kimseye ama çok şaşırıyorum. Çok konuşuyorlar ve herkes her şeyi biliyor.
Peki içinizden böyle bir şey yapmak geliyor mu?
Mesela bu, bir tanesi de bu insanın ruhsal alanı değil mi bu yani bu bunu herkes nasıl bilir ya?
Herkes aşağı yukarı üç beş bir şey biliyor arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Şimdi bu <clears throat> yoruma açık sahalar vardır. Bu da onlardan biri maalesef. Şimdi e, kimsenin açıkçası yani e, şeyimi tabirimi maruz mazur görün. E, kimse gidip de açık kalp ameliyatı yapamaz değil mi? Kimsenin götü yemez buna. Yapar mı? Yapamaz.
Bu da o kadar tehlikeli geliyor.
İşte böyle sonunda biri ölmüyor diye herkes ağzına geleni söylüyor işte. Ben de diyorum ki bütün hastalar ortaya çıksın, sonunda da birini öldürelim.
Ö- ama ölebilir de yani mesela intihar edebilir.
İşte ispatlanamaz. Burada e, ceza hukukuyla alakalı da şey.
Konu o yani.
Tabii tabii.
Mesela bu bu tutumunuz beni mesela benim en çok rahatsız olduğum yaşadığım yerde bu.
Şu düğme açmış.
Böyle şey mi olur ya?
Ben bir şey bilmeden konuşuyorum, onu mu diyorsunuz?
Hatta önceliğiniz o kişinin iyiliği, sağlığı değil de ceza yiyip yemeyeceğiniz gibi anlattınız. Şimdi ben buna deliriyorum ben buna ya.
Ya
Ya gerçekten bir şey yapmıyorum ama ben bunlar beni kavuruyor abi ya.
biraz öyle kötü gözüküyor, haklısınız.
Ya ama ben bana biraz beni beni bir rahatlatın ya, ben bununla yaşayamıyorum ben ya.
Sizi, şimdi sizi rahatlatayım. Dediniz ki her şeyi kafaya takıyorum.
Al işte bak konuşmaya başladık.
Her şey.
Hani sizi eleştirmek ne haddime ama yani.
Estağfurullah canım yani. Ben o eleştirileri keserim. Önemli değil programdan. Siz rahatça rahat eleştirin yani beni.
İşte bu da mesela sinir ediyor beni.
Ama işte bir şey yapmıyorsunuz ya.
Ne yapıyoruz ya? Keseceksen niye konuşuyorum? O zaman niye konuşturuyorsun beni milletin önünde? Diyorum mesela. Diyorum mesela yani.
Evet ama kayda değer yani mesela kalkıp gitmiyorsunuz ya da ne bileyim şu şişeyi kafama vurmuyorsun.
Bak. Yok. Yok. Aç, içimden geliyor.
Evet.
Reklamları izliyor musunuz mesela?
İzliyorum. Evet.
Bana çok acayip geliyor. Mesela şu an ben ne hissediyorum biliyor musun? Yani bu yaşadığımız yerde hala bu reklamların yapılıyor olması bile bana çok garip geliyor. Ya ben öyle acayip şeyler görüyor ve hissediyor ve yaşıyorum ki birdenbire bilmem ne pırlanta reklamını görmek bana benim çok sinirim bozuyor usta ya.
Niye?
Bak
Ama işte bu sıkıntı şu. E, televizyon sah şahsen size yayın yapan bir alet değil ya. Belki de ha siktir al aradığın pırlanta işte diyen biri var belki seyirciler arasında.
kendi üzerime almıyorum.
O zaman ne yapacağız? Ya o, o
Yani o gün mesela yedi kişi kesilmiş, sekiz çocuk öldürülmüş, bilmem ne olmuş falan oluyor. Ama bunların böyle devam ediyor olması hiçbir şey yokmuş gibi beni bir rahatsız ediyor. Benim içimi kavuruyor ya.
o zaman şu- e, benim teşhisim şu. Bu bizi üzen, bizi sinirlendiren olayların bizi rahatsız eden şeylere hiçbir etkisi yok. Yani diyelim ki on sekiz kişi öldü. Demek ki on sekiz kişinin ölmesi pırlanta satın alan insanların hayatına etki etmiyor. Anlatabildim mi? O hayat o yüzden durmuyor. Ama bu taraftan bir mesela senin yakınından böyle yaklaştıkça etkisi artacak gibi düşün. Bana bir ilaç yazmak ister misiniz?
Ben ama uzman olmadığım konuda ne yapayım size?
Ben işte çok korkuyorsunuz. Korkmayın bu kadar. Ben hani sizi kırmak, cesaretlendirmek istiyorum. Yazın bana bir ilaç ya.
Ama böyle bir cesaret de beni çok mesela ürkütür yani. Ben bu cesareti gördüğüm insanlara da öfkeleniyorum.
Ürkecek bir şey yok. Ya ben bir tane ilaç alsam ne olur şimdi bana bir ilaç yazsanız?
Abi ben farmakoloji uzmanı değilim ama bir yan etki olabilir, ölebilirsiniz. Bir başka aldığınız bir şeyle genetik bir çocukluktan getirdiğiniz bir meseleniz vardır. Oraya denk düşer. Birdenbire beyniniz kanayabilir.
Ama bunlar çok düşük ihtimaller değil mi ya?
Abi sana olunca bir küçük olmuyor ki, sen oluyorsun işte.
O zaman yüzde yüz oluyor diyorsunuz.
Evet.
E tamam, yazmayın, siz bilirsiniz.
Sen,
Ben genelde bütün e, danışanlarıma ilaç yazdırırım. Yani onlara ki bana yazarlar. Bütün tedavileri onlarla birlikte oluyorum, onları daha iyi anlayabilmek için. Onlara ne yazdıysam ben de kullanıyorum. E, Kaç kere E K T'ye girdim. E, hastaya E K T'ye gir dedim. Ben ne yap? Sen de gel dedi. Tamam lan dedim, ben de geliyorum. Böyle E K T'ye girdik.
sizde yer bulmak da zormuş. Benim hanım bulmuş burayı.
Zor. Zor. Ben e, şu anda mesela bugün defteri kapattık. iki bin yirmi sekizden açıyorum randevuları. Kapalı iki bin yirmi sekize kadar. Yani bugün sizi gördüm ya şimdi. üç sene artık ne olacak ben de bilmiyorum.
Ha, beni bir daha görmeyeceksiniz.
Nasıl göreyim?
E niye aldınız beni?
Bir alayım bakayım <laughs> dedim ya, Allah Allah. Bu kadar. Ne var bunda ya?
Ama benim bildiğim terapi bir ilişki olsa gerek yani. Bu, bu- bir- böyle olur mu ya?
Ben tamam işte bu da ilişki. Nedir yani?